Dostum polis peşimizde. Arabayı çaldığımız için bizi tutuklayabilir. Gel dostum gel. Çabuk kaçmamız lazım. Polis bizi yakalarsa kesin tutuklar. Ne yapacağız şimdi? Dostum bilmiyorum. Ama keşke çalmasaydık bu arabayı ya. Neden çaldık biz bu arabayı? Dostum şimdi neden yaptığımızı sorgulamayalım. En iyisi kaçmak. Gel dostum gel çabuk. Polis bizi yakalarsa direkt hapse atar. Onun elinden kaçamayız. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Polis karakolu orada. Bak şimdi dostum planımız şu. Eğer ki polis bu taraftan gelirse biz hemen bu tarafa kaçacağız. Ama eğer ki buradan gelirse biz hemen bu tarafa kaçacağız, tamam mı? Tamam dostum, güzel fikir.
Neredesiniz? Araba çalan iki hain neredesiniz? Akşam da olmaya başladı ya. Şimdi ben bunları gece gece nereden bulacağım? Saklanmışlardır bunlar. Neyse aramaya devam. Çıkın ortaya. Size söylüyorum neredesiniz? Sizi bulacağım. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Neredesiniz diyorum size.
Dostum polis bu taraftan geldi. Gel dostum çabuk, sessiz ol. Gel dostum çabuk çabuk. Kaçacağız. Hemen benim evime doğru gidelim, gel çabuk. Benim evimde saklanabiliriz. Polis bizi orada bulamaz. Ne olsa evimi bilmiyor. Çabuk çabuk hızlı ol. Hadi dostum hızlı ol, daha hızlı olmamız lazım. Eve doğru hızlıca gitmemiz lazım. Polis bizi yakalarsa direkt hapse atar, direkt. Dostum yakalanamayız, anladın değil mi? Yakalanamayız. O yüzden kaçmamız lazım. Neden seninle bu işi yaptım ki? Neden? Senin yüzünden başım belaya girdi. Dostum hadi hadi. Uzatma artık, gel çabuk koş. Koş dostum. Tüm gücünle, evim hemen şurada, gel dostum. Çabuk çabuk çabuk, kimseye bir şey çaktırma bak. Polisten kaçtığımızı anlamasınlar. Yoksa bizi polise şikayet ederler, tamam mı? Hadi gel hızlı ol. İşte evim gözüktü orada. Tamam, polis bizi arıyordur. Çabuk hemen eve girelim. Evde bizi bulamaz. Sabaha kadar evde duracağız. Ondan sonra da başımızın çaresine bakarız artık. Gel hadi gel çabuk. Tamam, şu kapıları da kapatalım da. Tamamdır dostum, şimdi polis arasın dursun. Hayatta bulamaz bizi. Gel dostum, bak burada iki tane yatak var. Birisinde sen yatabilirsin, tamam mı dostum? Tamam dostum, olur. Peki yarın sabah ne yapacağız? Evden dışarı çıkamayız ki. Evden dışarı çıktığımız zaman polis direkt bizi bulur. Evet dostum, yapacak bir şey yok. Başımızın çaresine bakacağız. Neyse gel yatalım da yarın sabah düşünürüz artık. Hadi gel dostum.
Yoklar, kaçırdım elimden. Bulamadım onları. Neredeler bunlar ya, neredeler? Hiçbir yerde yoklar. Neyse, ben de karakola doğru gideyim de. Artık yarın sabah aramaya devam ederim, yapacak bir şey yok.
Tamam, bugün onları yakalayacağım. Aramaya devam edeyim. Yakalayacağım onları. Bu şehirde asla hırsızlık yapılmasına izin vermem. Ben bu şehrin polisiysem bu şehirde asla hırsızlığa da soygunculuğa da asla izin vermem. Asla. Şu taraftan gideyim. Dün gece saat bayağı geç olmuştu, o yüzden aramayı bırakmak zorunda kaldım. Ama bugün bulacağım sizi. Sabah erken saatte hemen aramaya koyuldum. Umarım bu akşama kadar bulabilirim onları. He? İşte! Araba bu işte! Arabayı buldum. Evet evet, araba bu, eminim. Hatırlıyorum bu. Tamam, arabayı buldum. İyi de bunlar nerede? Herhalde korktular benden ve arabayı burada bıraktılar. Evet evet. Neyse. Arabayı bırakmış çakallar. Korktular benden. Ben şu arabayı alıp yerine koyayım da daha sonradan onları aramaya devam ederim. Neyse, Allah'tan bırakmışlar arabayı yerine de akıllanmışlar bunlar. Tamam, şu arabayı aldıkları yere götüreyim hemen. Pislik herifler. Bu şehirde asla bir daha soygun yapmanıza izin vermeyeceğim, asla. Şimdilik sizi affedeceğim. Ama bundan sonra bakalım soygun yapabilecek misiniz? Tamam, şu arabayı hemen garaja park edeyim. Evet, buraya park edeyim arabayı. Tamamdır. Araba kalsın burada. Umarım sahibi arabasının çalındığını anlamaz.
Polis bey! Sizin benim arabamla ne işiniz var polis bey? Neden benim arabamı sürüyordunuz?
Beyefendi sakin olun. Durum anladığınız gibi değil. Durum çok karışık.
Ne anladığınız gibi değil ya, ne? Gördüklerime mi inanayım, sizin söylediklerinize mi? Polis bey, siz neden benim arabamı aldınız? Yoksa arabamı mı çaldınız siz, söyleyin.
Hayır beyefendi, yanlış anlıyorsunuz. İnanın bana, yanlış anlıyorsunuz. Ben sizin arabanızı falan çalmadım.
Yeter artık. Yeter. Ne diyorsun sen? Gördüklerime mi inanayım, sana mı inanayım? Seni şimdi gidip hemen müdürüne şikayet edeceğim. Bekle sen. Sen nasıl bir polissin ya? Arabamı çalmış resmen. Göstereceğim sana. Arabamı çalmak ne demekmiş göstereceğim. Böyle polislik mi olur ya? Polis dediğin şehrin güvenliğini sağlar. İnsanların arabasını mı çalar? Terbiyesiz herif. Bunu hemen görevden alsınlar ya. Umarım görevden alırlar. Böyle polis mi olur ya? Ben hayatımda böyle bir polis görmedim doğrusu. İnsanların arabasını çalan polis mi olurmuş? Gidip hemen müdürüne şikayet edeyim de görsün. Müdür de şunu işten kovsun.
Yeter artık, bıktım. Selam polis bey.
Selam beyefendi, buyurun.
Müdürünüzle görüşmek istiyorum. Müdürünüz nerede acaba?
Üst katta beyefendi. Üst kata çıkarak görüşebilirsiniz.
Tamam polis bey, teşekkür ederim. Şimdi hemen o adamı şikayet edeceğim. Böyle polis olmaz olsun. İnsanların arabasını çalan bir polis olur mu? Hırsızlık yapan bir polis olur mu? İşte müdürün odası burası galiba. Tamam, şurayı çalayım. Müdür bey! Müdür bey, içeri gelebilir miyim?
Buyurun gelin.
Kolay gelsin müdür bey. Size bir ihbarda bulunmak istiyordum.
Buyurun beyefendi. Söyleyin ihbarınızı. Nedir?
Müdür bey bakın. Az önce bir polisi arabamı çalarken gördüm. Garajda benim arabamı sürüyordu resmen ya. Arabamı aldı ve park etti. Gördüm onu. Resmen arabamı çalmış ve tur atmış. Gezinmiş arabamla. Ben o polisten şikayetçiyim.
Siz neler diyorsunuz beyefendi? Bir polis asla bir hırsızlık yapmaz.
Ama polis bey, ben gözlerime mi inanayım, sizin söylediklerinize mi inanayım? Gözlerimle gördüm ya. Yemin ederim ki çaldı arabamı. Gezindi arabamla.
Tamam beyefendi, sakin olun. Merak etmeyin, ben gereken işlemleri yapacağım.
Tamam polis bey. Lütfen gerekeni yapın. Şimdilik gidiyorum. Tekrardan geri döneceğim ama. Böyle şey mi olur ya? Bir polis nasıl hırsızlık yapar? Hırsızları yakalamak yerine hırsızlık yapıyor. Bu şehir iyice bitmiş, iyice. Artık şehir falan kalmamış. Polislere de güvenemeyeceksek kime güveneceğiz biz? Neyse gideyim.
Olamaz. Adam her şeyi yanlış anladı. Arabayı benim çaldığımı düşünüyor. Beni müdüre şikayet edecek. En iyisi gidip müdüre her şeyi anlatayım. Yoksa müdür beni işten kovar. Çabuk çabuk. İşten kovulmak istemiyorum. Ben polisliği çok seviyorum. İşten kovulursam nereden para kazanacağım ben? Hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. İşten kovulmamak için elimden geleni yapacağım. Umarım müdüre şikayet etmemiştir beni. Çabuk çabuk, daha hızlı olmam lazım. Koş. İşte. Müdür acaba odasında mı? Hemen müdürün odasına doğru gideyim. Umarım müdür söylediklerimi anlar ve benim suçsuz olduğumu kabullenir. Müdür bey, müdür bey gelebilir miyim? Gel içeri. Selam müdür bey, size bir şey söylemek istiyorum. Ne oldu söyle. Müdür bey, az önce size ihbar yapmak için birisi geldi mi?
Evet geldi. Duyduğuma göre sen onun arabasını çalmışsın.
Hayır müdür bey, olay anladığınız gibi değil, olay çok karışık.
Nesi karışık ya? Nesi karışık? Bir polis nasıl bir insanın arabasını çalar? Söyle bana çabuk.
Müdür bey bakın, o arabayı ben çalmadım, başkaları çaldı. Ben sadece arabayı aldım ve yerine götürdüm.
Bir de yalan söylüyorsun ya. Bir de yalan söylüyorsun. Yakışıyor mu sana? Yakışıyor mu?
Bekle sen burada, bekle.
Müdür bey ne yapacaksınız? İnanın bana ben bir şey yapmadım.
Şimdi görüşeceğiz seninle. Bekle burada. Polis bey gelin buraya. Şu adamı hapse atın çabuk. Emredersiniz müdür bey. Hey sen gel çabuk benimle. Müdür beyin emriyle seni hapse götürüyorum.
Kardeş sakin ol. Bak müdür bey yanlış söylüyor.
Bir de müdürümüze yanlış söylüyor diyorsun. Yürü çabuk, takip et beni, gel benimle. Hadi hızlı ol çabuk. Hızlı ol dedim sana, yürü. Gardiyan şu kapıyı aç. Bu polisi içeri atacağız. Bu polis hırsızlık yapmış.
Bakın olay anladığınız gibi değil. Ben hırsızlık yapmadım. İnanın bana.
Kes sesini artık, gir içeri çabuk. Silahını da ver bana.
Tamam öyle olsun al. İçeri de giriyorum ama bu yaptıklarınıza pişman olacaksınız. Olamaz ya, suçsuz yere resmen hapse girdim.
Terbiyesiz herif. Hırsızlık yapan polis mi olurmuş? Bundan sonra buradasın. Müdür beyimiz söyleyene kadar bu hapishaneden çıkamayacaksın. Müdür bey, hırsızlık yapan polise hapse soktum müdür bey. Tamam, siz de yanında bekleyin, kaçmasın o. Emredersiniz müdür bey. Buradan asla çıkamayacaksın. Hırsızlığın sonucu hapistir. İsterse polis olsun, hırsızlık yaptığı zaman kimseye acımam. Direkt hapse attırırım. Terbiyesiz herif bir de polis olacak. Gitmiş bir adamın arabasını çalmış ya.
Olamaz. Suçsuz olduğumu nasıl ispat edeceğim? Bana inanmıyorlar. Benim tek amacım o arabayı yerine götürmekti. O arabayı ben çalmadım ki. Ne yapacağım ben şimdi?